Eski Irak Cumhurbaşkanı Saddam Hüseyin'in idam edilişinin üzerinden on beş yıl geçti. İstikrarın sağlanamadığı Irak'ta güvenlik, siyasi ve ekonomik sorunlar devam ediyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından iki bin üçe kadar Irak'ı yönetti Saddam Hüseyin. otuz Aralık iki bin on altıda ise idam edildi. Saddam'ın idamıyla Irak'ta Baas Partisi dönemi de kapanmış oldu. Amerika Irak'a demokrasi ve özgürlük vaadinde bulunmuştu. Ancak Saddam sonrası ülke kargaşaya sürüklendi. Vatandaşlara temel kamu hizmetleri dahi verilemedi. Siyasi anlaşmazlık halk arasında cereyan eden mezhep savaşlarıyla perçinlenince istikrar bir türlü sağlanamadı. iki bin on dört yılında DAEŞ ülkenin üçte birini ele geçirdi. Irak yönetimi DAEŞ'i süreç içerisinde bitirse de güvenlik güçleri ve sivillere yönelik terör saldırıları sürdü. Saddam sonrası ülkenin neredeyse tüm kurumlarına sirayet eden yolsuzluklar devlet müessesesini derinden sarstı. Tüm bu olaylar Irak halkının refaha ulaşmasına engel oldu. Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi iki bin on yedide gayrimeşru bağımsızlık referandumu düzenledi. Ancak söz konusu adıma Bağdat yönetimi müdahale ederek referandum akamete uğratıldı. Saddam'ın idamıyla Irak'ta Amerika'nın yanı sıra İran'ın da hem askeri hem siyasi nüfuzu arttı. İki ülke arasındaki artan rekabet ve çıkar çatışmaları istikrarsızlığı daha da artırdı. Amerika'nın üç Ocak iki bin yirmide İran Devrim Muhafızları lideri Kasım Süleymani'yi öldürmesi ülkeyi Amerika-İran çatışmasının merkezi haline getirdi.